Altan, Altan, şunlara bak Altan.
Ay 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 ay.
kırk yıllık Romalıyım, böyle sütun görmedim. kırk bakireye bakma, bal yanaktan tatmaya geldik. Medeniyetler buluşması ayağınıza geldi. Buyurun.
Cenazemiz var, yastayız ama babasının eriği ikramımız.
Papazın eriği dedi arkadaşım. Kız, sarılı. Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
İsmail abi, siz ne yapıyorsunuz burada be? Sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
Okey sevmem, gel bilardo oynayalım canım.
Saygılar abi. Altan yürü Altan. Altan bas Altan, bu saatten sonra dayımızı mı sikeceğiz Altan yürü. Altan bak şurada bir ışık var. Oraya doğru git bakayım ne var orada.
Gideyim kardeşim.
Aa bak kalabalık var ha. Altan. Karının menbaına düştük biraderim. Hadi.
E birader bir dakika. Hesabı neyle ödeyeceğiz?
Hesabı bırak. Mahşere kalsın. Gel biz ortamlara akalım biraderim.
Hadi.
Altan.
Ay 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 ay.
Ampuller. Bak şimdi yürü. Kaba davran, kaba davran. Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Damsız almıyoruz kardeşim. Allah Allah.
Ama biz papazız. Bizde dam günah ya.
Tabii birader bak ekmek musaf çarpsın. Ama böyle yemin ediyorum ki bak bir şey söyleyeyim. Evde bile dam yok bizde ya. Açık yani böyle.
Müsaadenle çocuğum.
He.
Şimdi e, sizin patron bizi çağırtmış, demiş ki gelsinler bir şey danışalım. E biz de tabii ki hemencik bütün cemaati içeride bırakıp koşarak geldik. Yani Yüce Salvador Dali'nin de dediği gibi yardım için yürek gerek. Nazlı yarın yanında yatmaya kürek gerek. Tanrı seni kutsasın çocuğum.
Tanrı seni kutsasın evladım benim. Hadi bakalım.
Birader bu ne? Altan en sevdiğim tip bak o sağdaki.
Ay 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 ay.
Çok güzel yere geldik. Biraderim donat bakın masayı. Neye bakıyorsun sen? Duymadın mı beni lan?
Sen biraderimi duymuyor musun? Ne dedi sana? Donat dedi masayı, donat dedi masayı.
Biz Cevat Bakır'ın keşişleriyiz. Git patronuna selam söyle. Masayı da donat. Tabii efendim. Tamam mı? Keşiş ne lan? Daha şekil olsun diye şey yaptım biraderim. Sen de anlasana ya. Hiç anlamıyorum. Oğlum bizim bu mafya işinin önümüz çok açık.
Patron, Cevat Bakır'ın keşleri gelmiş.
Keşleri mi? Keş ne oğlum ya?
Evet patron, Cevat Bakır'ın keşleri izlediler. Şu locadalar.
Bunlar ne lan böyle? Ulan Cevat. Ne biçim mal üretip içiriyorsan bunları artık. Amcıklar Haçlı ordusu gibi dolaşıyor lan ortalıkta. Tamam oğlum. Ne istiyorlarsa verin. Bir güzel misafir edin. Bir de Cevat'la uğraşmayın. Çekeceksin mi oğlum bir fırt? Gel.
Sen nerelerde geziyorsun öyle?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Görmüyor musun anne? Mal bölüşümü yapıyorum. Siz boşandıktan sonra kime neyi kitleyeceğimi çıkarıyorum. Yine iyisin anne. Bak on sekizinci yaş günümde arabayı babam alıyor.
Ay Ruhi, seni anneannene bırakmadığıma pişman etme beni.
Babamın basılışını kaçıramazdım.
Alo aşkım, vardın mı Ankara'ya?
Çok oldu hayatım.
Hmm. O arkadan gelen müzik sesi mi Kerim?
Evet. Müşteriler gevşesin diye eğlenceye götürdük.
Müşterileri niye gevşetmeye çalışıyorsun Kerim? Sen masör müsün yoksa emlakçı mısın? Ayrıca söyle bakayım bana kim o müşteriler? Kim onlar? Kim o kadınlar? O kadın kim? Kim o? Kim? Kim?
Karıcığım bunları kaç kere konuştuk.
Ne yapıyorsun ayı?
Ee, birader kusura bakma, arkadaşım benim meczup, o yüzden öyle yaptı yani, bilmiyor ne yaptığını.
Pardon, çok özür diliyorum. Pardon. Pardon.
Ne menzil lan, numara yapıyor bu.
Abicim bak bu, bu dedi, vallahi billahi bu dedi. Git bak bakayım ta kavunlar olmuş mu dedi, hepsi yerinde mi dedi. Bu dedi abi.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benim nişanlımın hakkında?
Ben de öyle dedim abi. Ne biçim konuşuyorsun dedim, sen el alemin karısı hakkında dedim. O tarlayı sana sürdürtmezler dedim. O meyveyi yiyen vardır dedim. Sana koklatmazlar, yedirmezler dedim. Demedim mi Altan?
Demedin lan!
Nasıl demedim?
Demedin lan!
Burada iki tane kız görüyorsun, götün başına oynuyor, yalan konuşuyorsun.
Senin yalan konuşuyorsun. Esas sen yalan konuşuyorsun.
Biz kusura ben arkadaşım adına özür dilerim.
Sen beni ne gömüyorsun lan karı?
Kesin lan! Misyoner misiniz lan siz?
Misyoneriz amına koy. Atar atar tatar adamı siker atar ulan.
Hamdi! Oğlum.
Hamdi mi dedi o?
Hamdi dedi.
İyi o zaman bizlik bir şey yok.
İyi.
İyi. Saygılar abi. Böyle bırakıyorum.
Öldürün lan şunları.
O zaman
Öldürün lan!
üç kaç lan!
Bunları kaç kere konuştuk hayatım.
Babam kıvırıyor anne. Potpourri.
Kapatmam lazım hayatım.
Allah belanı versin senin Gürkan. Allah belanı versin.
Altan bela okuma zaten ne geliyorsa başımıza senin bu bela okuman yüzünden geliyor birader.
Birader adamların Hamdi'sini öldürdün.
İsteyerek mi öldürdüm Altan? Zaten şu genç yaşımda katil oldu.
Vallahi günaha sokuyorsunuz beni. Ya hangi itikatta var böyle bir şey? Tövbe tövbe.
Yemin ediyorum bir yanlış yaparsan yarın senin cenaze namazını ben kıldırırım. Hamdi Arif abimiz için çok değerli bir dosttu.
Ya sabır. Kedi kişi niyetine.
Lan Allah'ın manyağının bizi düşürdüğü duruma bak. Sabahın köründe koca koca adamlar toplanmış bir kediye cenaze namazı kılıyoruz ya.
Hamdi Bey'i nasıl bilirdiniz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Sağ olasın. Dostlar sağ olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Dostlar sağ olsun. Hayırlı olsun Cevat. Toz işine girmişsin.
Ne tozundan bahsediyorsun Arif, anlamadım.
Keşlerini yollayıp Hamdi'mi öldürtmenin cezasını ağır ödeyeceksin Cevat.
Hangi gerizekalı benden habersiz kedi Arif'e bulaştıysa bulup getirin bana.
Sağ olasın.